Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Bugün Doğa Koleji'nin çözmeye devam ettiğimiz sorularının 11.siyle devam edeceğiz. Öncesinde şöyle bir hatırlatma yapıyoruz. Arkadaşlar konu anlatımlarını mutlaka daha önceden izleyin ve soruları önce durdurup çözmeye çalışalım. Sonrasında izleyelim ve 11. soruya geçelim. Nihat Bey telefonundan internet bankacılığına girdiğinde 3 defa hatalı tuşlama yaptığı için hesabının şifresini bloke etmiş. Daha sonra şifremi yenile butonuna tıklayıp aşağıda verilen metotları uygulayarak yeni şifre oluşturmuştur. Buna göre X, Y ve Z verilen şekillerde olduğuna göre Nihat Bey'in oluşturduğu şifre hangisidir? Arkadaşlar Nihat Bey X, Y ve Z sayılarının EBOB'unu bulduğunda A'yı bulmuş oluyor. Ekoklarını bulduğunda B'yi bulmuş oluyor. X çarpı Y çarpı Z'nin asal bölen sayısı da bize C'yi veriyor arkadaşlar. Ve biz bulduğumuz ABC sayılarının sonrasında sırasıyla önce C'yi, sonra B'yi ve daha sonra da A'yı yazarak şifreyi oluşturmuş olacağız. Arkadaşlar ilk olarak burada X, Y ve Z sayılarının EBOB ve EKOK'larını nasıl bulacağımıza şöyle bir bakarsak sayılar oldukça büyük çıkacaktır. O yüzden biz burada sayıları asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazarsak kendi işimizi kolaylaştırmış oluruz. X sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazalım arkadaşlar. X eşittir. Şimdi 24 deyince benim aklıma 3 kere 8 geliyor. Dolayısıyla 3 çarpı 8. 8 de 2'nin küpü olduğuna göre 3 çarpı 2'nin küpü. 15'i de 3 çarpı 5 olarak yazarsak arkadaşlar buradan 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 gelecektir x için. Y'yi bulalım arkadaşlar. Y nasıl olacaktır? 18 çarpı 10. 18 2 çarpı 9 olduğu için 2 çarpı 3'ün karesi. 10 yerine de 2 çarpı 5 yazalım. Böylece y ifadesi de 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in birinci kuvveti oldu. Son olarak z'yi bulacak olursak arkadaşlar z eşittir 30 çarpı 21. Şimdi 30 deyince 2 çarpı 3. Tekrar bir 2 daha var. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. 12'yi de 5 ile çarparsak 60 oluyor. O yüzden 2, 3, 5 yazmamız yeterliydi. 2 çarpı 3 çarpı 5. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 21'i de arkadaşlar 3 çarpı 7 olarak yazarsak o halde z ifadesi de bir tane 2 var. 2 üzeri 1. 3 çarpı 3'ten 2 tane 3 var. 3'ün karesi 5 ve 7. Böylece x, y ve z'yi bulduk. Şimdi Bulduğumuz X ve Y ve Z'nin EBOB'larını bulacağız. Arkadaşlar hatırlarsanız şu kısımları siliyorum artık. Şurayı da silelim. Şurayı da silelim. Evet, şurada 3'ün karesi var, unutmayalım. Şimdi asal çarpanlarının çarpımı şeklinde verilen sayıların EBOB'larını bulurken tabanları aynı olan ifadelerden üssü küçük olanı alacaktık. 2 üzeri 1, 2 üzeri 3, 2 üzeri 2. Üssü küçük olan 2 üzeri 1. O zaman burada bir tane 2 üzeri 1 olacak. 3'ün karesi, 3'ün karesi, 3'ün karesi. 3'ünde de olduğu için 3'ün karesi EBOB'ların içinde olacak. 5, 5, 5 ve son olarak 5. EBOB'larını bulduk arkadaşlar. Hemen bu sayıyı hesaplayalım. 2, 3'ün karesi 9, 5 çarpı buradan 90 gelecek. Demek ki A 90. Hemen B'yi bulalım. En küçük ortak katları. Bu sefer tabanları aynı olan sayılardan üssü büyük olanları ve farklı sayıları alacağız. 2'nin küpü, 2'nin karesi, 2'nin birinci kuvveti. O zaman hemen 2'nin küpü olacak. En büyük olan kuvveti bu. 3 üzeri 2, 3 üzeri 2, 3 üzeri 2. Zaten üçüncü de aynı olduğu için bunu alıyorum. Hepsinde birer tane 5 var. 5'i alıyorum. Bunda farklı olan bir de 7 var arkadaşlar. Bunu da alıyorum. 2'nin küpü 8. Şuraya yazacağım arkadaşlar bunu. Şuraya alalım. 2'nin küpü 8. 3'ün karesi 9 çarpı 5 çarpı 7. 8 kere 9 72. 5 kere 7 35. Arkadaşlar 35 ile 72'yi çarparsak ne çıkacaktır? 2520 mi çıkıyor? Hemen onu hesaplayalım arkadaşlar. Şöyle yapsak daha mantıklı olur. 72 çarpı 35 şuradan 2520. Hemen bunu da yazalım. Peki. Şimdi bu da bizim B sayımız. B de eşittir 2520. Son olarak C'yi bulalım arkadaşlar. C nedir? X çarpı Y çarpı Z'nin asal bölen sayısı. Şimdi X burada, Y burada, Z burada. Bu üçünün çarpımını bulup buradan asal bölen sayısını bulacağız. Bunları çarptığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz ki üslü sayılarda tabanlar eşitse üstler toplanır. 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 2'den üstleri toplarsak 3, 1 daha 4, 2 de burada var 6. 2 üzeri 6 gelecektir. 3'ün karesi, 3'ün karesi, 3'ün karesi bunlar çarpıldığında üstler toplanır. 3 üzeri 6 gelir. 5 üzeri 1'lerden çarptığım zaman 1, 1, 1 toplamda üstler 3 gelecek ve son olarak bir tane de 7 üzeri 1 gelecek. X çarpı Y çarpı Z işte budur. Ve bunun asal bölen sayısını soruyor. Zaten burada asal bölenler 2, 3, 5 ve 7 yani 4 tane. O halde C de 4 olmalıdır. Biz C, B, A'yı yazacaktık. O zaman C 4, B 2520 ve son olarak A da 90.
Bu şekilde bir şık arıyoruz arkadaşlar. 4, 2520 ve 90 C şıkkında var. O halde 11. sorumuzun cevabını böylece bulmuş olduk. 12. soruya geçelim arkadaşlar. Evet. Hemen hemen her denemede gelebilecek klasik bir sorudur arkadaşlar. Bu biraz daha kolay olmuş ona rağmen. Çünkü dikeyle başlayıp yatayla bittiğini bize söylemiş. Bazen neyle bittiğini bilmiyorsanız işiniz daha da zor olur. Aşağıda verilen AB yolunun uzunluğu 6,5 metre ile 7,5 metre arasındadır. Yani 650 santimetre ile 750 santimetre arasındadır diyebiliriz. Ali birinin boyu 8 ve 12, diğeri de 9'a 15 olan iki oyuncak dikdörtgen Lego parçasını şekildeki gibi köşeleri üzerinden ok yönünde devirerek AB yolunu tamamlıyor. AB yolunun uzunluğu en fazla kaç metredir diye sormuş. Arkadaşlar birincisinde AB yolunun uzunluğuna dikkat edelim. Burası 8, burası 12, 8, 12. Gördüğünüz gibi 8 artı 12 20, 8 artı 12 20. Bu şekilde 20'şer 20'şer devam ediyor. Son olarak yine bir 20'li geliyor. Dolayısıyla AB yolumuzun uzunluğu, şurası AB uzunluğu demektir. 20'nin bir katı olmalı. 20 kat. Aşağıdaki duruma bakacak olursak 9, 15, 9, 15. 9 ile 15'in toplamı nedir arkadaşlar? 24, 24, 24. Bakın bu da 24'ün bir katı olmalı. Yine AB uzunluğundan bahsediyoruz. AB uzunluğu aynı zamanda 24'ün de bir katı olmalı. Tabi bu K1, bu K2 olsun çünkü aynı kat olmayacaktır. O halde bizim AB uzunluğumuz hem 20'nin hem de 24'ün katıysa bunların ortak katlarının en küçüğünü bulalım. Nedir en küçük ortak katları da? 120. Demek ki bizim yolumuz ya 120'dir ya da 120'nin katıdır. Yol 650 ile 750 arasındaysa 120'nin bu aralıktaki katını bulmalıyız. Arkadaşlar 120 sayısını 6 ile çarptığınızda 720 olacaktır. Demek ki AB yolumuzun uzunluğu 720 santim. Bu da 7.2 metre demektir. Doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Geldik 13. soruya. Arkadaşlar 8. sınıfta olup da bu soruyu ilk gördüğünde çözen bir öğrenci 100 kişiden bir tanesidir belki. Çünkü biraz değişik bir soru. Bir tanım yapmış. Birden n'e kadar olan sayıların çarpımına n faktöriyel denir ve n yanında da ünlem işareti şeklinde gösterilir. Bu bilgiyi lisede öğreneceksiniz zaten ama bu biraz erken davranmış. Örneğin 5 faktöriyel demek aslında 1'den 5'e kadar olan sayıların çarpımı demektir.
X, Y ve A pozitif tam sayılar olmak üzere şu ifadede A bir tam sayı, Y ve X de pozitif birer tam sayı. Bu eşitliğe göre x artı y ifadesinin en büyük değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar şu faktöriyel kavramını bir geliştirelim. 3 faktöriyel demek 3 çarpı 2 çarpı 1 demektir. 4 faktöriyel 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 demektir. Yani faktöriyel kavramı hangi sayının faktöriyelinden bahsediyorsak o sayıdan başlayarak geriye doğru 1'e kadar tüm sayıların çarpımına eşittir. O halde burada 11 faktöriyel demek 11 çarpı 10 çarpı 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1 demektir. 2 üzeri x ve 3 üzeri y ifadelerini de buraya yerleştirelim. Eşittir a. Arkadaşlar bu bölme işleminin sonucu sonuçta bir pozitif tam sayıya eşit olacak. Bu soruyu şöyle çözeceğiz arkadaşlar. 2 üzeri x ifadesinde x tane 2 çarpanı var. O halde yukarıda kaç tane 2 çarpanı olduğunu bulalım. 10'da var arkadaşlar 2 çarpı 5'ten bir tane 2 burada var. Şu birincisi. 8'in içerisinde 2 çarpı 2 çarpı 2 olduğu için 3 tane 2 de burada var arkadaşlar. 6'nın içerisinde 2 çarpı 3'ten dolayı bir tane 2 de burada var. 4'ün içerisinde 2 çarpı 2, 2 tane var. Ve son olarak burada bir tane 2 var arkadaşlar. Yukarıdaki ifadede kaç tane 2 çarpanı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Demek ki yukarıda 8 tane 2 çarpanı var arkadaşlar. Aşağıda da 2 üzeri 8 olursa bu durumda bu ikilerle bu 2 üzeri 8 sadeleşecek demektir. Dolayısıyla biz x yerine en fazla 8 verebiliriz. Çünkü yukarıda 8 tane 2 çarpanı varsa aşağıda da 8 tane 2 çarpanı olmasında bir sakınca yok. Demek ki x'in en büyük değeri 8. O halde 3 üzeri y'de de yukarıdaki 3 çarpanlarının sayısı y'nin alabileceği en büyük değer olacak. Peki yukarıda kaç tane 3 çarpanı var? Arkadaşlar 9'un içerisinde var. 3 çarpı 3. 6'nın içerisinde bir tane var. 3 çarpı 2'den. Daha sonra da bir de 3'ün içerisinde var. Zaten 3'ün kendisi. Dolayısıyla 4 tane 3 çarpanı var yukarıda. Y ifadesi de en fazla 4 olabilir. Bu durumda x artı y de en çok 12 olabilir. Doğru cevap D seçeneğidir. Dediğim gibi ilk defa karşılaşıyorsanız çözmenin biraz zor olduğu bir soru ama ilk defadan sonra artık bundan sonra daha rahat çözeceksinizdir diye ümit ediyoruz. Geldik 14. soruya. Biraz küçültelim, soruyu sığdıralım.
A ve B sütunları verilmiş. M, K, L, T sayıları. A sütunu taban, B sütunu üst olmak üzere A sayısının değeri M üzeri K. Bakın şunun üzerine bunu koyacağız. L üzeri T ve bunları çarpacağız. Yukarıdaki tabloda verilen X, Y, Z sayılarının eş değerlerinin üslü ifadelere ayrılmış hali için aşağıda numaralandırılmış bazı ifadeler veriliyor. Buna göre kaç tanesi doğrudur demiş. Öncelikle X, Y ve Z sayılarını bulalım arkadaşlar. 2'yi taban, 3'ü kuvvet olarak alacağıma göre X sayısını yazıyorum. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 2. Y sayısını da hemen altına yazıyorum. 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 3. Son olarak Z'yi de yazarsak 2'nin karesi, 5'in karesi ve 11'in karesi. Şimdi öncülleri okuyalım. X ile Y'nin EBOB'u 6 ile tam bölünür. Arkadaşlar X ve Y'nin EBOB'unu bulurken tabanları aynı olanlardan üstü küçük olanları seçecektik. O zaman 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 1 var. 2 üzeri 1'i seçiyoruz. 3 üzeri 1 ve 3 üzeri 2 var X ve Y'de. O zaman 3 küçük olanı seçeceğim için 3 üzeri 1. Dolayısıyla bunların EBOB'ları zaten 6'dır. 6 ile tam bölünür derse bu doğru bir ifade olur. X çarpı Y çarpı Z'nin eş değeri 55 ile tam bölünür. Arkadaşlar X, Y ve Z'yi çarptığım zaman bu çarpımın içerisinde 5 çarpanı var mı? Var. 11 çarpanı var mı? Var. O halde bu üçünün çarpımında 5 ve 11 varsa 55'e tam bölünecektir. Çünkü 5 çarpı 11'den çarpımları 55'in bir katı olacaktır. Bu da doğru bir ifade. Üçüncü öncül Y ile Z'nin en küçük ortak katının 4 tane asal çarpanı vardır. Bakalım Y ve Z'yi çarptığımız zaman bunların en küçük ortak katı. Tabanları aynı olanlardan üstü büyük olanları ve farklı olanı seçecektim. 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 2'yi seçiyorum. 3'ün karesi var. Bu farklı olduğu için bunu da alıyorum. 5'in karesi ve 5'in küpü. 5'in küpünü seçiyorum. En küçük ortak katta büyük olanı alıyorduk. Bir de 11'in karesi var. Bakın bu ifadenin kaç tane asal çarpanı var? Ekoklarını bulduk. 1, 2, 3 ve 4. Yani bu da doğru. Y ile Z'nin en küçük ortak katının 4 tane asal çarpanı var ve bu asal çarpanlar 2, 3, 5 ve 11'dir. Son öncülümüze gelirsek X ile Z'nin EBOB'larının 3 tane pozitif çarpanı vardır. Önce X ile Z'nin EBOB'unu bulalım. 2 üzeri 3, 2 üzeri 2, üstü küçük olanı alıyordum. 2 üzeri 2.
Bunun dışında da başka ortak bir çarpan yok arkadaşlar. 2'nin karesi 4. Peki 4'ün kaç tane pozitif çarpanı var? 4 biliyorsunuz ki 1'e, 2'ye ve 4'e bölünür. Yani 3 tane pozitif çarpanı var. Bu da 3 tane pozitif çarpanı var dediğine göre bu da doğru. Arkadaşlar hepsi doğru olduğu için doğru cevap Denizli olmalıdır. Buralarda anlatım kısmında, yani soruyu çözerken anlamadığınız bir nokta varsa arkadaşlar kesinlikle konu anlatımda eksiğiniz var demektir. Konu anlatım videosuna tekrar bir daha göz atabilirsiniz. Gelelim videomuzun son sorusuna. Biliyorsunuz ki 5 soru 5 soru şeklinde videolar çekiyorum. 15. sorumuz. 8C sınıfının danışman öğretmeni uzaktan eğitimde sınıfıyla akıllı tahtada yapacağı online toplantıda her öğrenciye 200 saniyelik süreyle söz hakkı verip toplantıyı sonlandırmayı planlamaktadır. Boyutları 140 ve 630. 140 ve 630 olan bu dev ekranda arkadaşlar hiç boşluk kalmayacak şekilde böyle kareler oluşturuluyor ve her karede de bir öğrenci var. Soru diyor ki toplantının süresi en az kaç dakika olacaktır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi toplantının süresinin az olabilmesi için burada mümkün olan en büyük kareleri bulmalıyız. Yani en büyük kaç kare olabilir burada, ona bakacağız. Şimdi buradaki karelerin bir kenar uzunluğu 630 ve 140 sayılarının EBOB'ları olmalıdır. 630 ile 140 sayısının EBOB'u nedir arkadaşlar? İkisinin de ortak olarak bölünebileceği en büyük sayı biraz araştırıp bulursanız 70 olduğunu göreceksiniz. Peki bu ne anlama geliyor bulduğumuz EBOB? Demek ki bu dikdörtgen şeklindeki bölgenin içerisine bizim eş büyüklükte yerleştirebileceğimiz kareler 70'e 70 olan karelerdir. Peki biz bu dikdörtgenin içerisine bu karelerden kaç tane sığdırabiliriz? Bunu bulmak için dikdörtgenin alanını karenin alanına bölüyoruz. 140 çarpı 630'u 70 çarpı 70'e bölüyoruz. 140 bölü 70'ten 2, 630 bölü 70'ten 9. 2 çarpı 9'dan buradan cevabımız 18 geldi. Demek ki 18 tane kare var ve her birinde de bir öğrenci olduğuna göre 18 öğrenci var. Her öğrenciye 200 saniye süre tanırsanız 18 çarpı 200 saniyelik bir zaman geçecek demektir. Bu da 3600 saniye yapar arkadaşlar. Bunu 60'a böldüğünüzde 60 dakika olduğunu göreceksiniz. Toplantının süresi ve sınıf mevcudunu soruyordu. Sınıf mevcudu 18 dakika olduğu için önce süre sonra da sınıf. Demek ki sınıf 18 kişi. Zaten bunun haricinde 18 kişilik bir sınıf görünmüyor. Toplantının süresi 60 dakika. Sınıftaki öğrenci sayısı 18 olması gerekiyor. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Yakında 7. sınıf videoları da çekmeye başlayacağım. Yakınlarınızda gerçekten böyle ihtiyacı olup da konu anlatımına iyi bir kanala ulaşamayan öğrenciler varsa tavsiye ederseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.